Web tasarımlarında sıklıkla kullanılan div etiketinin kullanımını görelim. Sayfa tasarımlarımızda bir bölme oluşturmak istediğimiz zaman div etiketlerini kullanıyoruz. Yani div division'ın kısaltılmışı herhangi bir bölmeye karşılık gelir. Sayfa üzerine bir bölme oluşturduğumuzda o bölmenin elemanlarına ortak olarak belli C S S özellikleri verebiliriz ya da bunları ortak olarak hareket ettirebiliriz. Dolayısıyla div kullanımı web tasarımlarında bir hayli fazla. Şimdi basit olarak gelelim bir P etiketi oluşturalım ve P etiketi içerisine şöyle lorem beş deyip beş kelimelik bir paragraf olsun. Ve şu üst tarafta ise bir H bir etiketi ve gelip buraya şöyle kursumuzun ismini yazalım. Daha sonra şu P etiketlerinden aşağıya biraz daha oluşturalım. Ve aşağıya gelelim. Aynı grup paragraf etiketlerinden şöyle biraz aşağıya da oluşturalım. Ve gelip sayfayı yenileyelim. Bu şekilde sayfamızda görüntümüz oluştu. Şimdi stil kısmına gelip ben sayfadaki bütün P etiketlerine ortak olarak belli bir C S S özelliği vermek istediğimde gelip color'ına gelip şöyle bir renk verebiliriz. Sayfayı yenilediğimizde bütün P etiketleri aynı renge sahip olur. Ancak ben buradaki bütün paragrafları ortak olarak hareket ettirmek istemiyorum. Bunları gelip bir div içerisine alacağım. Şöyle div diyelim ve bunun kapanış etiketini ise şuradan alalım ve şuraya yapıştıralım. Aynı şekilde aşağıdaki grubu da bir div içerisine alalım. Yine aynı şekilde sondaki div'i gelip şuraya kapatalım. Ve gelip Kontrol Alt ve B tuşuna basarak kodlarımızı düzeltelim ya da gelip buradaki butona tıklayabiliriz. Beautify aracılığıyla kodlarımız düzene girer. Şimdi sayfayı yenilediğimizde herhangi bir etki gene göremeyiz sayfamızda. Çünkü biz şu an halen P etiketine bir C S S kodu veriyoruz. Şimdi gelip P etiketi değil de gelip div etiketine bunu vermiş olsak gene aynı görüntüyü alırız. Çünkü div etiketine verdiğimiz özelliklerin hepsi alt etiketlere de aktarılır. Şimdi biz iki grubu da ayrı ayrı hareket ettirmek istediğimizde bu divlere farklı olarak ulaşmamız gerekiyor. Bunun yolu, örneğin buraya gelip bir class değeri verebiliriz. Ya da bu divden sayfada bir tane olacağını biliyorsam eğer gelip buna bir I D değeri verebilirim. Gelip bir I D değeri verelim ve gelip buraya örneğin section şöyle bir diyelim. Yani bölüm bir diyelim. Aynı şekilde gelip buraya bir I D verelim. Gelip şuraya section şöyle iki diyelim. Ve gelip burada paragraflara ya da divlere bir özellik vermek yerine gelip bu div'i buradan silelim. Şöyle section bir diyelim. Ve sayfayı yenilediğimizde bakın sadece section one'ın, yani birinci bölmenin içerisindeki elemanlara blue rengi aktarılmış oldu. Aynı şekilde ikinci kısım için şöyle section iki diyelim.
Ve gelip burada color'a şöyle blue değil de şöyle bir renk verelim. Şöyle sayfayı yenilediğimizde bakın rengimiz farklılaştı. Bu şekilde divleri ortak olarak hareket ettirebiliriz. Ortak özellikleri istediğimiz div elemanlarına verebiliriz. Tabi bunları biz ortak da hareket ettirebileceğiz. Örneğin bu divi, bu divleri yan yana, alt alta gelmeyecek de bunlar yan yana gelecek. Şimdi gelelim biz bu divlerin kapsamını görmek için background color'ına gelip şöyle bir renk vereyim. Sayfayı yenilediğim zaman bakın divin kapsamı bakın tarayıcının genişliğini olduğu gibi kapladı. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı özelliği gelip şuraya versem, hani background color'ına şöyle bir renk versem ve sayfayı yenilesem bakın aynı şey bunun içine geçerli. Sayfayı olduğu gibi kapladı. Yani divlerin gördüğünüz gibi içerikleri yüksekliği kadar, yani içerisinde bulunan elemanların yükseklik toplamı kadar yükseklik veriliyor. Genişlik ise sayfada olduğu gibi tarayıcının genişliği ne kadarsa o kadar yer kaplıyor. Yani ben gelip buna dikey için bir tane daha paragraf etiketi eklemiş olsam divin genişliği bakın biraz daha artar. Eğer silmiş olsam divin yüksekliği ona göre azalır. Yani içerisindeki elemanların yüksekliği kadar buraya bir yükseklik verilir. Peki bunların genişlikleriyle oynayabiliriz. Örneğin gelelim şuraya bir width verelim. Yani bir genişlik değeri verelim. Ve genişlik değeri örneğin şöyle iki yüz elli piksel olsun. Ve aynı şekilde aynı genişliği şöyle diyelim width. Şunu biraz üç yüz piksel yapalım. Şöyle sayfayı yenilediğim zaman bakın burası iki yüz elli pikselde sınırlandı. Burası ise üç yüz pikselde sınırlandı. Yani şu anda tarayıcıyı genişletseniz de daraltsanız da buradaki genişlik etkilenmez. Her zaman sabit bir değer verdiğim için her zaman aynı genişlikte kalmaya devam eder. Ki üç yüz pikselin aşağısına indiğimiz zaman şuradaki scroll barların çıkacağını göreceğiz. Örneğin bakın kapatalım. Bakın üç yüz piksel. İçeri görünmediği için scroll barla sağ ve sol yapmamız gerekiyor. Peki genişliği sabit vermek yerine gelip burada örneğin yüzde elli demiş olsam divin sadece yüzde ellisini, satırın yüzde ellisini kaplayacağını bilmem gerekiyor. Sayfayı yenilediği zaman bakın tarayıcı şu anda örneğin kaç piksel? F on ikiye basalım. F on ikiye bastığınız zaman sağ üst köşede tarayıcının genişliğini görebiliriz. Bakın şu anda dört yüz yetmiş piksel. Tam dört yüz yetmişin yarısı bu divlere ayrıldığını biliyorum artık. Yani ben bunu büyütüp örneğin altı yüz piksele getirmiş olsam divin genişliği üç yüz piksel olacak. Ya da büyütüp bin piksele geldiğim zaman beş yüz beş yüz buradan ikiye ayrıldığını bilmem gerekir. Yani gelip bu yüzde elliye örneğin yüzde yetmiş desem bakın satırda yüzde yetmişini kaplar. Peki mesela gelelim şuna yüzde otuz diyelim.
Şöyle yüzde yetmiş ve yüzde otuz. Aslında burada dikkat etmemiz gereken iki tane divin yan yana durabilecek olması. Yani yüzde yetmiş, yüzde otuz, yüzde yüzü tamamladığı için aslında bunları yan yana da alabiliriz. Tabi padding margin değerlerini sıfırlamamız gerekiyor. Ve yüzdeyi bir miktar daha azaltmamız gerekecek. Ancak bunları yan yana şu anda duramamasındaki sebep bunların blok eleman olması. Yani sağ tıklayıp incele diyelim. Ve buradan bunların varsayılan olarak blok eleman olarak işaretlendiğini biliyoruz. Aynen paragraf etiketinde olduğu gibi. Ki bunu display özelliğiyle oynayıp bunları inline ya da inline block yapıp bunları aynı satır içerisinde konumlandırabiliriz. Şimdi bu daha sonraki işlemimiz bizim. Şimdi gelip biz bunların yüksekliklerine bakalım. Şimdi gelip ben buradan şöyle iki tane P etiketini aşağıya eklesem ve sayfayı yenilesem biliyorum ki bunun yüksekliği artacak. Ama gelip ben bunu sabit bir yükseklik vermeye kalksam, örneğin şurada gelip mesela yüz piksel desem, şöyle yüz piksel diyelim, sayfayı yenileyelim. Bakın yüz pikselden sonra gelen eleman, bakın arka planı yüz pikselde sabitlendi ama daha sonra gelen eleman gördüğünüz gibi div'i taştı. Yani buraya birkaç eleman daha eklemiş olsam ekleyeceğim bütün elemanlar aşağıya doğru bir taşma yapacak. Yani alt, alttaki divin üstüne gelmiş olacak içerikleri. Buradan sabit yüksekliği kaldırdığım anda tabii ki gene eski görünümüne gelir. Ancak burada yüz piksel olup burada sınırlandırdığınız anda buradaki içerik aşağıya doğru taşma yapar. Şimdi C S S'te overflow diye bir özellik var. Overflow'u burada varsayılan olarak visible, yani içerikler div'in kapsamını aşabiliyor. Dolayısıyla ben gelip burada şöyle overflow'una şöyle gelip örneğin scroll demiş olsam ve burada içerik aştığı anda bakın burada bir scroll bar çıkartabilirim. Bakın scroll bar'la artık içeriğimiz sadece div kapsamında kalmaya devam eder. Ya da gelip bunların alternatifleri var. Örneğin overflow olduğu zaman, yani bir taşma olduğu zaman gelip burada şöyle hidden diyebilirim. Burada hidden demiş olsam taşan kısım bakın kaybedilir. Yani şu anda buradan taşan paragraflar buradan görünmez hale getirildi. Eğer gelip hidden yerine burada auto demiş olsam, eğer bir taşma varsa scroll bar gözükür. Onun haricinde scroll bar gözükmez. Yani gelip ben buradan içerikleri şöyle kıssam ya da şu içeriği arttırsam, örneğin üç yüz piksel desem, sayfayı yenilesem bakın scroll bar gözükmez. Ama gelip burada scroll bar'a her zaman şöyle visible Pardon, şöyle scroll desek, sayfayı yenilesek, bakın scroll bar şu an aktif olmasa da scroll seçenekleri burada görünmeye devam eder. Şuradan gelin içeriğimizi şöyle iki yüz pikselle şöyle sınırlandıralım. C S S'te overflow kavramında, yani taşma işlemi de bu şekilde ele alınıyor. Şimdi genel olarak divleri öğrendik. Divleri sayfa içerisinde belli bölmelere ayırmak için kullanıyoruz ve bu bölmeleri ortak olarak hareket ettirebiliyoruz. Bir sonraki dersimizde ise divlerle alakalı daha geniş kapsamlı bir uygulama yapalım.